Ulan Tolga. Alo. Ne haber? Moruk. Ne yapıyorsun ya?
İyidir moruk, senden ne haber? Nasıl keyifler?
Valla ne yapayım, canım sıkılıyor ya. Ben de evdeyim.
Senden mi? Ne yapalım, iş güç, evde uğraşıyoruz. Aman. Allah can sağlığı versin be kardeşim.
Ulan moruk. Videolarda oynamaya başladın. Tepkiler nasıl? Seviyorlar mı? Beğeniyorlar mı? Kim ne diyor? Ne söylüyor? Sen memnun musun?
Valla moruk, yani tepkiler iyi. Hani e, oynamaya çalışıyoruz biliyorsun, oyuncu değilim. Ama e, bir şeyler katmaya çalışıyorum. Yani güzel, beğeniyorlar.
Kahve mi içiyorsun? Vallahi moruk canım çekti ya. Oh güzel. Keşke geleydim de ben de içeydim.
Vallahi gelseydin içerdin kardeşim ya. Gelseydin içerdin. İşte moruk evde can sıkıntısı. Ne yapalım? Moruk kapı çalıyor, bir dakika.
Ne haber moruk? Ben geldim.
Vay mu- moruk. Bu, bu ne hız?
Bizden hızlısı mezarda moruk. Kahve içelim.
Hoş geldin.